Merhabalar. Bugün sizinle karışık dolma yapacağız. Kıymalı olacak dolmamız. E, fırında pişireceğiz. Bunun için bir kilo kadar dolmalık biberim, beş tane kapya biber, beş tane de kabak kullanıyorum. Ben daha önce hazırlamıştım. Sizlere göstermek için de nasıl açıldığını. iki tane biber baş parmağımızla şu şekilde bastırarak açıyoruz. Bıçakla çok geniş oluyor ağzı. O yüzden kesmeyi tercih etmiyorum. Kabaklarımızı da kabak oyacağıyla bu şekilde yapıyoruz. Şayet kabak oyacağınız yoksa bir çatalın arkasıyla da şu şekilde oyabilirsiniz. Doldurulacak malzememiz bu kadar hazır şu anda. İç malzememiz için üç bardak pirinç kullanıyorum. Yarım kilo kıyma, üç tane büyük soğan, üç tane domates, yarım demet maydanozumuz var. iki dolu kaşık domates salçası. Arzu ederseniz bir kaşık domates, bir kaşık biber kullanabilirsiniz. Ve bir çay bardağı dolusu yağımız var. Bir tatlı kaşığı karabiber. Tuz konusunda kararsızım. Şimdilik üç kaşık atıyorum. Tadına baktıktan sonra tekrar atabilirim. Şimdi malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz.
İçimiz tamam. Attığımız tuz yeterli oldu. Şimdi malzemelerimizi doldurmaya başlıyoruz. Kapakla kapatacağımız için çok fazla doldurmayalım. Kabakların ağızlarını küçük küçük kestiğimiz domateslerle kapatıyoruz. Biberler için kendi şeylerini kullandım kapak olarak. Tohumlarını temizledim güzelce. Bu şekilde. Şu an dolmalarımız hazır. Şimdi ona bir sos hazırlamamız gerekiyor. Sosumuz için iki üç kaşık sıvı yağ koyduk. bir kaşık salçayı kavuruyoruz. üç su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Bir iki taşım kaynatacağız. Sosumuz kaynadı. Şimdi bunu tepsimize dökeceğiz. Sosumuzu döküyoruz tepsimize. Şimdi üzerini yağlı kağıtla kapatacağız. Yağlı kağıdın hemen yanmaması için suyla ıslatıyoruz.
iki yüz elli derecede önceden ısıttığımız fırına gönderiyoruz. Kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Bir yarım saat sonra kontrol edeceğiz. Fırınımızın ısısını da iki yüz dereceye düşürüyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Şu an bir saati biraz geçmiş durumda. Yumuşamış dolmalarımız. Şimdi de üstü açık şekilde üstü kızarana kadar pişireceğiz. Bu arada ilk yarım saatten sonra ben fırının derecesini yüz yetmiş beşe düşürdüm. Şimdi biraz daha kızartalım. Dolmalarımız pişti. Toplamda bir buçuk saat sürdü pişmesi. Üzerleri de gayet güzel kızardı. Afiyet olsun.